100 kişinin katili bir tevbekar. Ebu Said Sa'd bin Malik bin Sinan el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden evvelkilerden bir adam vardı. 99 kişiyi öldürmüştü. Dünya ehlinin en bilgin kimsesini sordu. Kendisine bir rahip gösterildi. Rahibe vardı ve 99 kişi öldürdüğünü, kendisi için tevbe etmenin imkanı olup olmadığını öğrenmek istedi. Rahip yoktur dedi. Onu da öldürüp öldürdüğü kişileri 100'e tamamladı. Sonra dünya ehlinin en aliminin kim olduğundan sual etti. Bir alime gönderildi. Ona kendisinin 100 adam öldürdüğünü ve kendisi için tevbenin kabul edilip edilmeyeceğini sordu. O alim kişi, evet, onunla insanla tövbe arasına kim girebilir? Falan yere git, orada Allah'a ibadet eden bir takım kimseler vardır. Onlarla beraber sen de ibadet et, yurduna dönme. Zira orası fena bir yerdir dedi. O kimse derhal yola çıktı ve yarı yola vardığında ona ölüm yetişti. Onun hakkında rahmet ve azap melekleri münakaşa ettiler. Rahmet melekleri, bu adam tevbekar olarak kalben Allah'a yönelerek geldi dediler. Azap melekleri ise, o hiçbir hayır işlemedi dediler. Onlara insan suretinde bir melek geldi. Onu aralarında hakem yaptılar. O, iki yer arasındaki mesafeyi ölçünüz. Hangi tarafa daha yakınsa o oranındır dedi. Melekler iki mesafeyi de ölçtüler. Gitmek istediği yere daha yakın buldular da onu rahmet melekleri alıp götürdü. Sahih-i Müslim'deki diğer bir rivayette, o halkı iyi olan köye bir karış daha yakındı. O kimse oranın halkından kılındı buyurulmuştur. Diğer bir rivayette, Yüce Allah öteki karaya uzaklaşmayı, beriki karaya da yaklaşmayı vahyetti. Hakem, her ikisinin arasını kıyaslayınız dedi. Gideceği yere bir karış daha yakın buldular da yarlıgandı. Diğer bir rivayette de, göğsüyle o tarafa iyilerin yönüne doğru yaklaştı denilmiştir. Kıssadan hisseler. Asıl olan iyiliktir, iyilik yapmaktır. Kötülük ve kötülük yapmak arızidir. Nitekim iman asıl, küfür, şirk ve nifak arızidir. Akıl sahibi her insana yakışan asıl olanı, yaratılışına uygun olanı yapmaktır. Yani iman edip imanın gereği olan iyi ameller işlemek, hayırlı hizmetlerde bulunmaktır. Beşeriyet icabı zaman zaman yanlış yapabilir, bazı hatalar irtikap edebiliriz. Böyle durumlarda ne yapmamız gerektiğini Yüce İslam dini açık seçik beyan etmiştir.
Yapılan günahtan dolayı pişmanlık duyup hemen, vakit kaybetmeden tevbe etmek. Bir daha böyle bir hataya düşmemek için azmetmek. Hatalarımız, kusurlarımız küçük de olsa günah işlemekte asla ısrar etmemek. Rabbimizin samimi tevbeleri kabul edeceğine inanarak affolunacağımızdan asla ümit kesmemek. Her Müslüman bilmelidir ki günahımız ne kadar büyük olursa olsun Allah Teala'nın rahmeti çok daha büyüktür ve onun rahmeti bütün kainatı kuşatmıştır. Onun için onun rahmetinden, affından ümit kesilmez. Yeter ki biz yaptığımız hatalara çok samimi bir şekilde pişman olalım. Tevbe edelim, Rabbimize yönelelim. Kıssadan alınacak birinci hisse. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bi'setinden önceki devirlerde yaşamış bir kişiden bahsedilmekte. Ama o devirden ve o devirde cari olan şeriattan bahsedilmemektedir. Fakat zikri geçen kişinin bir rahibe giderek tevbe etmesinin mümkün olup olamayacağını sorması, hadisenin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle İsa aleyhisselam arasında geçen fetret devrinde vuku bulduğu izlenimini vermektedir. Öncelikle katille rahip arasında geçen hadiseyi tefekkür etmemiz, idrak aynamızda seyretmemiz gerekmektedir. İlk bakışta görünen odur ki, öncelikle rahip, saniyen de katil hata etmişlerdir. Rahip, Allah Teala'nın af ve mağfiretini, kullarına karşı sonsuz merhametini kendi dar, sınırlı idrakiyle hudutlandırmak gibi kıt bir anlayışla katille Rabbi arasına set olmak bönlüğünde bulunmuş, katil de Rabbi ile kendi arasına dikilen bu engeli Rabbinin yasak kıldığı bir yolla bertaraf etmiştir. İnanan bir kula yakışan ve yapması gereken Allah Teala'nın koymuş olduğu sınırlara, ölçülere aynen hiçbir değişiklik yapmadan uymaktır. Allah Teala'nın nizamında hiçbir eksiklik yoktur ki ona bir şey ilave edesiniz. Hiçbir fazlalık yoktur ki ondan bir şey çıkarasınız. Kulların sözlerinde, ortaya koydukları düsturlarındaysa her zaman yanlışlıklar, yanılmalar bulunabilir. Doğru bir sözü, doğru bir sistemi, yanlış bir söz, hatalı bir sistemle ya da her zaman yanlış ve hatalı olma ihtimali olan bir şeyle düzeltmeye kalkışırsanız, netice olarak doğru olanı tahrif etmiş olursunuz. İslam öncesi semavi dinlerin tahrifi hep böyle ola gelmiştir. Bir kısım nadanlar şahsi mütalalarını, indi görüşlerini yahut da aşağılık çıkarlarını ön plana çıkararak ilahi nizama müdahale etmişler. Bu müdahaleler zaman geçtikçe bir ölçü, dinden bir mesele gibi telakki edilmeye başlanmış ve böylece dinler tahrif edilmiştir.
Eskiler beşer şaşar demişlerdir. Biz bir beşer olarak asla şaşmayana bütün benliğimizle teslim olup, aklımızı, dini vazifelerimizi, dünyevi işlerimizi en iyi bir şekilde Rabbimizin istediği doğrultuda yapmak için kullanmalıyız. Aklımızı dinin değişmez esaslarına müdahale etmekte, tevil etmekte kullanırsak hem kendimiz sapıtır hem de etrafımızdakilerin sapıtmasına sebep oluruz. Aliyyül Havas, beşer sözünün hatadan, tahriften ya da çelişkiden salim olmayışının sebebi, daimi uyanıklığın bulunmayışındandır. İşte bu yüzden kul nice gaflet ve yanılmalara düçar olur demektedir. Allah Teala ise haşa kul gibi midir? Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. O hay ve kayyumdur. Kendisini ne uyku yakalar ne de uyuklama. Bakara 255. İşte kendisinden başka ilah olmayan bütün varlık alemini yoktan var eden Rabbimizin nizamı da her türlü noksanlıktan münezzehtir. Bize düşen onu iyi anlayabilmek, yüce hikmetlerini kavrayabilmektir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Hala Kur'an üzerinde gereği gibi düşünmeyecekler mi? Eğer o Allah'tan başkası tarafından gelmiş olsaydı, onda birçok tutarsızlık bulurlardı. Nisa 82. Kur'an üzerinde gereği gibi düşünebilsek, ondaki hakikatleri, hikmetleri gereği gibi anlayabilsek, biz Müslümanlar ve bütün insanlık böyle olmayacaktık. Şu fani dünya hayatında cenneti bir yaşantı yaşayacaktık. Ne zalim olacaktı ne de mazlum. Müstekbirler mazlumları ezemeyecekler, haklı olan zayıf da olsa güçlü olacak, güçlü olan şayet haksızsa adalet karşısında güçsüz kalacaktı. Ta ki haklının hakkı kendisinden alınana kadar. Aziz kardeşim, bu hususlara çok dikkat etmemiz, dinimizi çok iyi öğrenmemiz, Allah Teala'nın koyduğu esaslara müdahale etmememiz gerekir. Allah Teala her günahkarın tevbe-i nasuhla yapacağı tevbeyi kabul edeceğini bildirmişken, onun rahmet ve merhametinin sınırsız olduğunu bilip dururken, Allah'la kullar arasına perde olmayalım. İnsanlara yeis değil, ümit vermeye çalışalım. Enes radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Allah Teala, ey Ademoğlu, sen bana dua ettiğin ve mağfiret umduğun müddetçe senden sadır olan günahı mağfiretimle örterim.
Hiç aldırış etmem. Ey Ademoğlu, şayet senin günahın bulutlara ulaşacak olsa, sonra bana istiğfar etsen seni yarlığarım. Aldırış etmem. Ey Ademoğlu, sen bana yer dolusu hatalar getirip, sonra bana bir şeyi eş tutmadan kavuşacak olsan, ben de sana yer dolusu mağfiret ederim. Rahip, katille Rabbi arasına perde olmak istedi. Allah Teala'nın katilin tevbesini kabul etmeyeceğine hüküm vermek gibi kendini aşan bir iş yaptı ve bu hatasını canıyla ödedi. Zamanımızda bir kısım kimseler bilgiçlik taslayarak çok cüretkârane bir şekilde ilahi hudutları zorlayarak toplumu yanıltmaktadırlar. Bir kısmı İslam'ın ruhsat verdiği konularda bile Müslümanları sık boğaz etmekte, bir kısmı da müsamaha sınırlarını tavize dönüştürecek, İslam'ın özünü zedeleyecek noktalara getirmektedir. Kıssadan alınacak ikinci hisse. Zaman zaman ifade edildiği gibi niyet çok mühimdir. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır buyrukları malumdur. O bakımdan niyetlerimize çok dikkat etmeliyiz. Çok küçük hizmetler, çok halis niyetlerle yapıldığı takdirde Allah indinde çok büyük hizmetler yapmış gibi makbul olur. Birçok hayırlı işler vardır ki bir Müslüman olarak o hayırlı işi, o hayırlı hizmeti bütün samimiyetimizle yapmak isteriz de gücümüz yetmez. İşte böyle durumlarda Rabbimiz bizleri mahrum etmiyor. Halis niyetimizden dolayı bizi mükafatlandırıyor. O işi yapmış gibi kabul ediyor. Aziz kardeşim, işte biz böyle bir Rabbin kuluyuz. En ufak bir hizmetimizi, halis niyetimizi zayi etmiyor, tadat edilemeyecek şekilde mükafatlandırıyor. Adamın biri bir pınara uğruyor, görüyor ki pınar başında dikili bir ağaç yok. Hayvanları bağlayacak bir nesne de bulunmuyor. Kendi kendine, bir Müslüman buraya hayvanıyla gelirse onu bağlayacak bir şey yok. Su almak ya da içmek için hayvanını serbest bırakır. Hayvan da kaçıp giderse Müslüman kardeşim sıkıntıya düşer der. Ve oraya bir kazık çakar. Pınar başına gelenler hayvanlarını bağlasın diye. Bir müddet sonra başka bir Müslüman pınara uğrar. Bakar ki oraya bir kazık çakılmış. Kendi kendine, bir Müslüman karanlıkta buraya gelirse ihtimal ki kazığı görmez de ayağı bu kazığa takılır düşer. Bir tarafları da kırılabilir, bir zarara uğrayabilir deyip kazığı söker.
İki ayrı amel, hem de birbirine zıt iki amel. Biri kazık çakıyor, öbürü kazığı söküyor. Ancak her ikisinin niyeti de halis. Birisi Müslümanlar faydalansın diye kazık çakıyor, diğeri Müslümanlara zarar vermesin diye kazığı söküyor. Bu halis niyetlerinden dolayı Allahü Teala her iki Müslümanı da mükafatlandırıyor. Bu samimi niyetlerinden dolayı hoşnut oluyor. 100 kişinin katili olan bir kişi de yapmış olduğu bu cinayetlerden çok samimi olarak pişman oluyor, tevbe ediyor. Kötülerin yaşadığı bir toplumdan, kendi memleketinden ayrılıp iyilerin yaşadığı bir beldeye hicret etmek için yola çıkıyor. Aziz kardeşim, şu samimi nedamete bakınız ki yolda ölüm gelip çatınca yerde göğsü üzerinde sürünerek iyilerin yaşadığı beldeye daha yakın olmaya çalışıyor. Allah Teala da onu bu samimi niyet ve tevbesinden dolayı affediyor, mağfiret ediyor. Ancak kötülükler, haramlar işlenirken, ben bunu yaparken kötü bir kastım yoktu, iyi niyetle yaptım denilemez. Bir kısım kişiler böyle azim bir hataya düşüyorlar. Allah Teala'ya isyanda, günah irtikab etmekte, kötü niyetle yapmadım gibi mazeretler geçerli olamaz. Hayırlı olan, Allah indinde makbul olan niyet, Allah yolunda hayırlı hizmetler yapmak için yapılan niyetlerdir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim sıdk ve halis bir niyetle Allah'tan şehitlik mertebesini isterse, o kişi yatağında bile ölse, Allah onu şehitlerin yüce mertebelerine ulaştırır. Hadis-i şeriften de anlaşılacağı üzere hayırlı hizmetler yapmak için halis niyetlerde bulunmak kişiye büyük bir ecir, büyük bir sevap kazandırmaktadır. Öyleyse her hayırlı işi, her hayırlı hizmeti yapmak, Allah Teala'nın istediği şekilde iyi bir kul olmak için halis, temiz niyet sahibi olmaya gayret edelim. Kıssadan alınacak üçüncü hisse. Hadis-i şeriften alacağımız bir hisse de şudur. Kötülerin hakim olduğu, kötülüklerin, ahlaksızlıkların rağbet gördüğü bir toplumda tebliğ, emri bil maruf, nehy anil münker yapamıyorsak, kötülüklere mani olamıyorsak, kendimizi ve aile efradımızı kötülüklerden koruyamıyorsak, böyle bir beldeden hicret etmemiz gerekmektedir. Hiç değilse nefsimizi, aile efradımızı koruma altına almalıyız. Onları dinsizlik, ahlaksızlık, çeşit çeşit sapıklıklardan muhafaza etmeliyiz.
Hicret, Müslümanın hayatında hep var ola gelmiş bir vakıadır. Peygamberler başta olmak üzere nice alim, arif, hizmet erleri ya bulundukları beldede uğradıkları zulümlerden, tebliğ ve irşat imkanı bulamadıklarından ya da başka beldelerdeki, ülkelerdeki insanlara tebliğ yapmak, onları dine davet etmek yahut da onlara dinin hakikatlerini tedris etmek için hicret etmişlerdir. Bir kısım insanlar da başka beldelerdeki Allah dostları, alim ve ariflerin ilim, irfan halkalarına katılmak, onların ilim ve irfanından faydalanmak için hicret etmişlerdir. İslam tarihi bu gibi hicretlerin destani misalleriyle doludur. Anadolu'nun İslamlaşmasında bu hicretlerin çok büyük etkisi olmuştur. Anadolu'nun fethini mütakiben çeşitli İslam ülkelerinden, özellikle Türk illerinden buraya gelip yerleşen yüzlerce Allah dostu, veliler, arifler, alimler büyük hizmetler yapmışlar. Çeşitli yerlerde kurdukları dergahlar, tekke ve zaviyeler, medrese ve mekteplerle bir taraftan Anadolu fatihlerini, onların evlatlarını eğitirken, onları İslam'ın bir eri, iyi bir insan, iyi bir Müslüman olarak yetiştirirken, diğer taraftan gayrimüslim tebaaya da İslam'ın hakikatlerini anlatarak, tebliğ ederek birçok insanın Müslüman olmasını sağlıyor. Anadolu'nun ebediyen bir İslam yurdu olarak kalmasını gerçekleştirecek köklü çalışmalar, hizmetler yapıyorlardı. Ecdadımızın hicreti hep İslam içindi. İslam'a, Müslümanlara hizmet içindi. İslam'ın cihan şümül hakikatlerinin bütün aleme duyurulması, anlatılması, o hakikatlerden hiçbir insanın habersiz kalmaması içindi. Onlar bu hususta kendilerini asla mazur görmezlerdi. Bütün imkanlarını İslam'ın yüce hakikatlerinin bilinmesi, anlaşılması ve hakim olması için seferber ederlerdi. Uzun ve meşakkatli yolculuklara çıkarlar, İslam yolunda uğradıkları bela ve musibetleri, çektikleri türlü türlü zahmet ve meşakkatleri kendileri için bir rahmet, bir nimet, bir lütuf kabul ederlerdi. Aziz kardeşim, bir de dönüp kendimize bakalım, acınacak halimizi düşünelim. Zamanımız Müslümanları da diyar diyar dolaşıyoruz. Çeşit çeşit ülkelere geziler tertip ediyoruz. Hatta bir kısmımız yaşadığımız İslam ülkesini terk ediyor, gayrimüslimlerin ülkelerine göç ediyoruz.
Ecnebi memleketlerde okumak için, iş bulmak için, ticaret yapmak için, oraya yerleşip kalmak için başvurmadığımız yöntem kalmıyor. Türlü türlü zahmetleri, meşakkatleri ve hatta ölümü bile göze alarak çeşitli yasak yollardan bu ülkelere gitmenin yollarını arıyoruz. Bunca zahmetler, bunca meşakkatler niçin? Gayrimüslimlerin yanında bunca zillete düçar olmak neden? Hepsi aşağılık, bayağı şu geçici dünya metaı, mal, mülk, para, pul kazanmak, servet sahibi olmak için değil mi? Aziz kardeşim, Allah için bir tefekkür edelim. Kendimizi ciddi bir sorgulamaya tabi tutalım. Şu basit geçici dünyevi çıkarlar için bunca zillete, bunca meşakkate gerek var mı? Düşünelim, ecdadımız niçin hicret ediyorlardı, niçin diyar diyar dolaşıyorlardı? Biz niçin dolaşıyoruz? Niçin ecnebi ülkelere göç ediyoruz?